Sevilence kanalımdan herkese merhabalar, selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle paylaşacağım tarif Ramazan pidesi olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık, dışı çıtır, içi yumuşacık Ramazan pidesi yapacağız bugün. Malum Ramazan ayındayız. Şimdi tarifimize geçelim. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Öncelikle pidemizin ön mayasını hazırlayacağız. Ön mayalamada 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 paket instant mayayı bir kaba alıyoruz ve iyice şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Şeker eridikten sonra, maya biraz aktif hale geldikten sonra 1 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz ve tekrar homojen bir hale gelene kadar çırpıyoruz. Bu tarifimizde arkadaşlar kesinlikle yoğurmadan sadece bir tahta kaşık veya spatula ile karıştırarak pide hamurumuzu hazırlayacağız. Evet, güzelce çırpıyoruz. Pürüzsüz bir kıvama geldikten sonra üzerini bir streç filmle hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Yarım saat aktif hale gelip mayanın kabarmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ön mayamız harika bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi bu ön mayamızı yoğurma kabımıza aktarıyoruz. Ön maya çok önemli. Özellikle pide yapımında arkadaşlar. Fırın pidesi lezzetinde bir pide yapacağız bugün. Mayalanması için ön maya yaptığımız kabımızın içine 2 su bardağı ılık su ilave ediyoruz ve tekrardan şöyle bir çalkalıyoruz ve kabımıza boşaltıyoruz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra un ilavesi yapacağız. Arkadaşlar ben bu tarifte 4,5 su bardağı un kullandım. Klasik su bardağıyla. Unumuzun birçoğunu fazlasını koyduktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Tuz ilavesini damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi spatula veya tahta kaşıkla karıştırarak yoğrulan bir tarif. Ben tahta kaşık kullanmayı tercih ettim. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kalan unumu da ilave ediyorum.
1 su bardağı ön mayalamada, 4,5 su bardağı da daha sonraki işlemde toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Evet, iyice karıştırdıktan sonra çırpa çırpa gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Kesinlikle elimizde yoğurmadan sadece kaşık ya da spatula yardımıyla bu hamurumuzu hazırlıyoruz. Ve iyice toparladıktan sonra şöyle kesme aparatıyla ortada hamurumuzu toparladıktan sonra üzerine bir kapak ya da streç filmle kapatıyoruz ve bir mutfak beziyle örterek 1 saat oda ısısında mayalanmaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurum harika bir şekilde mayalandı. Şimdi tekrardan maya kokusu olmaması için şöyle havasını alıyoruz ve toparlıyoruz. Hamurumuz gördüğünüz gibi sert bir hamur değil, ele yapışan cıvık bir hamur yoğuruyoruz. Çünkü pidemizin yumuşak olması için bu çok önemli arkadaşlar. Yoğurmuş olduğum hamurumu bolca unladığım tezgahıma alıyorum ve kesinlikle bol un kullanıyoruz. Çünkü yumuşak bir hamur olduğu için ele yapışma ihtimali var. Şöyle hamur kartıyla iyice toparlıyorum. Undan yardım alarak, daha doğrusu bol unlayarak. Evet, iyice toparladıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum. Bu hamurumuzla arkadaşlar 2 adet büyük pide yapacağız. Şöyle ayırdıktan sonra toparlıyorum hamurumu. Gördüğünüz gibi bayağı yapışkan bir hamur. Evet, şöyle elimizle tekrardan havasını alıp toparlıyoruz. İyice yuvarlayıp beze haline getiriyoruz. Dediğim gibi bu tarifimizde kullandığımız malzemeyle 2 adet Ramazan pidesi yapacağız. Şöyle beze haline getirdiğim hamurumu yağlı kağıt serip üzerine galeta unu serpmiş olduğum tepsime alıyorum. Üzerine unlayarak elimle kenarlara doğru hafifçe bastırarak hamurumu hem büyütüyorum hem inceltiyorum. Fırın pidesi görüntüsünde ve lezzetinde olması için arkadaşlar iyice hamurumuzu yayıyoruz.
Çünkü çok kabarık bir pide yapmıyoruz. Evet, güzelce yaydık ve şekil verdik hamurumuza. Üzerine temiz bir mutfak beziyle örterek yarım saat tepsi mayasında mayalanmasını sağlıyoruz. Diğer hamurumuzu da beze haline getiriyoruz. Aynı şekilde yuvarladıktan sonra yağlı kağıt serip galeta unu serptiğimiz tepsimize alıyoruz. İkinci hamurumuzda bu şekilde elimizle hafif hafif hem unlayarak hem bastırarak incelterek yuvarlak bir şekil veriyoruz. Bu pide hamurumuzu da aynı şekilde üzerini mutfak beziyle örterek yarım saat tepsi mayası olması için bir kenara alıyoruz. Şimdi sıra şifamızda arkadaşlar. Biliyorsunuz Ramazan pidesinin olmazsa olmazı üzerine sürülen şifa bulamacıdır. Bunun için kabımıza 1 yemek kaşığı un ve 1 çay bardağının 1/4'i kadar soğuk su ilave ediyoruz. Güzelce içinde herhangi bir pütür kalmayacak şekilde güzelce çırpıyoruz. Soğuk suyla bir kaşık unumuzu, daha sonra aynı miktarda 1/4 çay bardağı kaynar suyumuzu azar azar ilave ederek iyice çırpıyoruz. Bunda özellik önce soğuk suyla, daha sonra kaynar suyla çırpılmasıdır. İyice çırptıktan sonra ılımasını bekliyoruz. Çünkü yumurta sarısı ekleyeceğiz. Ilıdıktan sonra, soğuğa yakın ılıdıktan sonra bir yumurta sarısını da ilave ederek iyice homojen bir kıvama gelene kadar güzelce çırpıp bir kenara alıyoruz. Yarım saat tepsi mayasında dinlenen hamurumuz gördüğünüz gibi tekrardan kabardı. Üzerine hazırladığımız şifadan 2 yemek kaşığı kadar sürüyoruz, döküyoruz ve elimizle güzelce sürdükten sonra en zevkli tarafı pidemize şekil vermeye başlıyoruz. Parmak uçlarımızla istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde şekil vermeyi tercih ettim. Pide görüntüsü olması için. Başta biraz acemilik çektim ama gene de şekli güzel oldu arkadaşlar. Şöyle parmak uçlarımızla baklava deseni yapmaya çalışıyoruz. Evet, tam bir fırın pidesi görüntüsü elde etmeye çalıştım. Tekrardan 1-2 kaşık şekil verdikten sonra 1-2 kaşık şifasından üzerine gezdiriyorum.
Ve hazırlamış olduğum çörek otu ve kavrulmuş susam karışımını üzerine şöyle serpiyorum. Tabii siz de damak tadınıza göre susam ya da çörek otu ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Biz çok seviyoruz çünkü. Bu arada pidemi hazırlarken fırınımı 190 derece alt üst ayarda ısıttım ve fırın tabanına ısıya dayanıklı bir kap içerisinde kaynar su koydum. İkinci pidem de gördüğünüz gibi tepsi mayası oldu ve çok güzel mayalandı. Aynı şekilde 2 yemek kaşığı şifadan ikinci pideme de sürerek elimle şekil vermeye başlıyorum. En zevkli tarafı da bu arkadaşlar. Evet, beni nerelerden izliyorsanız mutlaka yorumlarda belirtmenizi, eğer kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra beğenip abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde susam ve çörek otunu da üzerine ekiyorum. Diğer pidem piştikten sonra bu pidemi de aynı şekilde fırınıma gönderip pişmeye bırakıyorum. Pidelerim fırından çıktı. Çok da güzel oldu. Tam bir Ramazan pidesi görüntüsünde ve lezzetinde oldular. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dışı çıtır, içi yumuşacık, harika. Pide tarifiyle sizlerle birlikte oldum bugün. Evet, gördüğünüz gibi 2 adet büyük pide yaptık. Şimdi şöyle bir bıçakla kesiyorum ve iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Evet, hiçbir hamurlaşma yok. Sünger gibi gözeneklerini de görüyorsunuz. Yumuşacık, bol susamlı ve bol çörek otlu pidem harika oldu arkadaşlar. Altı üstü çok güzel pişti. Yumuşacık. Evet. Burada videomu sonlandırırken başka tariflerde görüşmek üzere. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Zil sesini açmayı unutmayın ki diğer yeni tariflerinden siz de öncelikle haberdar olabilirsiniz. Görüyorsunuz, sünger gibi oldu pidem. Tekrar başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.